Gaziantep İslahiye ilçesine bağlı Yeşilyurt mahallesinde yaşayan kadınlar, Barbaros Caddesi Uğur Sokak'ta yaptığı eylemde yolu trafiğe kapattı. Yolu kaya parçaları ve konteynerlarla kapatan kadınlar, traktör ve araçların geçişine izin vermedi. Mahalle sakinlerinden Asude Demir, "Yolumuz toz, toprak, pencere açamıyoruz. Kışın çamurdan, yazında toz ve topraktan rahat oturamıyoruz. Toz yazın evimizin içerisine kadar giriyor. Bu yol hiç yapılmadı, hep böyleydi. Yetkililerin bize söylediği yapılacak, yapacağız kelimeleri oldu ama ancak yapılmadı. Yapılmayınca bizim de dayanacak gücümüz kalmadı. Sonuç olarak yolu kapama kararı aldık" diye tepkisini dile getirdi. Büyük mağduriyet yaşadıklarını anlatan Demir, "İlçeden buraya bindiğimiz dolmuşlar bizim yolları iyi olmadığından bizi mahallemize bırakmak yerine metrelerce uzakta başka mahallede bırakıyorlar. Buraya elimizdeki paket ve kolilerle yürüyoruz. Okul servisleri bile mahalleye gelmiyor. Çocuklarımız yürümek zorunda kalıyorlar. Bu konuda çok mağduruz. Biz de 3 gündür yolları kapadık. Yol yapılana kadar da açmayı düşünmüyoruz" dedi. Diğer kadınlar ise yolun altyapısı tamamlandı neden beklerler ki diyerek tepkisini dile getirdi.
Bayram gelsin, oruç geçsin, yaz geçsin, kış gelsin olmuyor.
Yolumuz toz, toprak, kapıyı pencere açamıyor. Kışın çamurda, yazın tozda, toprakta geçemiyoruz.
Ne kadardır böyle bu yolunuz?
Bu yolumuz hep öyle.
Hep öyle.
Hiç yapılmadı.
Peki size ne söylediler ya da yetkililer?
Bize diyorlar, demişler ki biz yapacağız, yapacak, yapacak, yapmıyorlar.
Yapacağız, yapacağız, yapacağız. Dolmuş bile bizi buraya getirmiyor. Evet, dolmuş bile getirmiyor bizi.
Dolmuşa diyor bizi götür, yolunuz iyi değil de bizi getirmiyor. Biz çok mağduruk yani. Bu yol için.
Yani kaç gündür kapalı bu yolunuz?
Servis bile, çocukların servisi bile buraya gelemiyor. Yollar iyi değil diye bırakıyorlar.
3 gün oluyor, 3 gün oluyor, 3 gün oluyor.
Akarsu var ya, o köye kadar bu tarafa hiç gelmiyor. Hiç.
Ne gelmiyor?
Akarsu var ya, kanaldaki su.
Kaneldeki sular.
Bak orayı kadar getir temizlediler, bu tarafa hiç gelmiyor.
Evet. Biz köylüyüz.
Çayı bıraktılar, hiçbir şey yapmıyorlar.
Nar bize lazım, bahçe lazım, her şey lazım.
Bakın Yeşilyurt değil mi? Yeşilyurt olduğun için hani daha hep ağaçlar kurudu kurudu.
Vatandaşların şikayeti üzerine jandarma ve zabıta ekipleri devreye girdi. Yapılan tüm uyarılara rağmen kararlı olduğunu belirten kadınlar, jandarma ve belediye ekiplerinin devreye girmesiyle İslahiye Belediyesi Meclis Üyesi Osman Ercan'la görüştü. Ercan altyapının tamamlandığını belirterek 20 Temmuz'dan sonra kilit taş ve sıcak asfalt çalışması başlanacağı sözünü verdi. Kadınlar yolun yapımına başlanacağı yönünde verilen sözün ardından 3 gün sürdürdükleri eylemi sonlandırdı.